Halk T V'de İsmail Küçükkaya'nın konuğu olan Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Alaattin Aldemir, bir mafya grubu üzerinden C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na hamle yapılacağı ile ilgili duyumlarım var iddiasında bulundu. Birkaç yıl önce M H P'den istifa ederek C H P'ye katılan eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Alaattin Aldemir, Bursaspor, Amedspor maçında yaşananlarla ilgili olarak Halk T V yayınında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bursasporlu taraftarlara, "Bizim töremizde misafirdir, kan davalınız evinize geldiğinizde saldırmazsınız. Diyarbakırlı bizim kan davalımız mı? Ben Türksem siz hangi millettensiniz? Ne yapmak istiyorsunuz? Bir ara dönem mi yaşatmak istiyorsunuz?" sözleriyle tepki gösteren Aldemir, devamında dikkati çeken bir iddia paylaştı. "Diyorlar ki sandık güvenliği. Sandık güvenliğinden önce Millet İttifakı'nı oluşturan liderlerin can güvenliği. Duyumlarım var. Bir mafya grubu üzerinden Kılıçdaroğlu'na hamle yapılacağı ile ilgili duyumlarım var. Devlet görevlilerini göreve çağırıyorum. Hepsi ortağı olur bu işin. Genel başkana haber vermeden ben bunu sizinle paylaşıyorum. Bir mafya grubunun üzerinden, Sinan'a yaptıkları gibi bir uyuşturucu grubu üzerinden bir şeyler duyuyorum liderlere yönelik, sakın ha, sakın ha, bu ateş hepimizi yakar. Çok açık söylüyorum," ifadelerini kullandı.